Ne olur beni bağışla yenge.
Bayan Kokila'ya kendini beğendirmek için bu kadar süslendin, öyle değil mi? Ablanın kısmetini elinden alabilmek için, değil mi?
Hayır yenge.
Doğru söyle.
Dur. Hayır yenge.
Kıza tamam demeden önce Ahem'in fikrini aldın mı?
Bunu yapmana gerek yok. Bu eve girecek kız önce benim gelinim olacak.
Lütfen affet beni. Abla.
Bu oyuna son ver artık.
Hemen çıkıp eve geleceksin. Bugün seni sözleyeceğiz oğlum, törenin var.
Ama babaanne, işimi nasıl bırakırım?
Utanmaz herif! Yaptığını beğendin mi? Elbisemi mahvettin!
Kusura bakmayın. İstemeden oldu. Sizden bir kez daha özür diliyorum.
Buyurun bu taraftan.
Üstünüze ne oldu? Çamur olmuş.
Hiç sormayın Peder Bey. Şımarık bir zengin çocuğunun marifeti.
Hanımefendi, Bay Ahem geldi.
Masum yeni bölümüyle Salı günü Kanal 7'de.